Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Google Play'den 25 dolarlık kod hilesi. Aslında hile de demeyebiliriz yani. Çünkü Google Play'in kendi yaptığı bir şey. Şimdi gösterelim. Bir işte site kuruyorsunuz kendinize. O siteye en az 15 kişi girmesi lazım. İşte mesela benim bir kişi girmiş. 15 kişi girince 25 dolarlık kod kazanıyorsunuz. Kod da bu. Ben 15 kişi, işte benim sisteme 15 kişi girince bu kodun hepsi açılacak ve ben 50 dolarlık hediye kodum olacak ve Google Play'den isteyebildiğim kadar 50 liralık bir şey alacağım. İşte oyunlar almanıza falan yardımcı olur. Oyunlarda bir şey almanıza yardımcı olur. Açıklamalar kısmında linke tıklıyorsunuz. Bir 5-6 saniye durun. Oradan sonra geri çıkın. Yorumlarda verdiğim linke tıklayın. Oradan kendi sitenizi açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.